Herkese merhaba. Bugün sizlere göstermek istediğim aracımız Cadillac Escalade. Bilinen adıyla Cadillac Escalade. Montajımızı tamamladık. Gaz kaçak kontrolü, gaz ayarını yaptık. Şu anda da yol testindeyiz. Aracımız hakkında öncelikle bilgi vermek istiyorum size. Ee, iki bin sekiz model, dört yüz dokuz beygir gücünde altı nokta iki litre sekiz silindir bir araç. Aracımıza Lovato C O B D iki sekiz silindirli kit, kit montajı yaptık. seksen sekiz litrelik dıştan, e, simit tank montajı yapıldı. E, ve şimdi test sürüşündeyiz. Hüseyin Bey, bize, e, biraz montajımız hakkında bilgi verir misiniz? Manifold sökülerek yapıldı montaj. Biraz bu konuda detaylı bilgi istiyorum sizden.
Evet, e, bu araçta manifold söküldü. Manifoldun sökülme sebebi e, sekiz silindirli araç olduğu için subaplara gidecek e, gaz akışını en doğru sonuca ulaştırmak için de direkt üstten delindiği zaman herhangi bir subap yatağında duvara çarpabilirdi gaz akışından dolayı. Ama manifold sökülerek en doğru noktaya ulaştık. Diğer bir önemli kısmı da e, plastik manifold olsa bile üst tarafı herhangi bir çapak ya da tortu gitmemiş olması. Bu da subapların ağzında açık kalma riskini ortadan kaldırmış oldu.
Şimdi de aracımızın, e, performansını izleyicilerimize gösterelim istiyorum. E, ve süratlenebiliriz.
Şu anda aracın performans değerlerine baktığımız zaman ivmelenmesi çok güzel. Herhangi bir problem ya da sıkıntı yok. Bence performans değerleri mükemmel. Araçta herhangi bir sorun yok. Araç yüz altmış kilometre hıza saniyeler içerisinde hızlanabiliyor. En küçük bir benzin atma olayı ya da araçta tekleme bulunmamaktadır. Araç sahibine hayırlı olsun dileriz.
Yol testimizi burada tamamlıyoruz. Hüseyin Bey'in de söylediği gibi aracın performansı mükemmel. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz ve herkese de keyifli sürüşler diliyoruz.